Ersoy domuz gribi oldu. Daha da dikkat çekildi. Domuz gribinden ölenleri Allah rahmet eylesin görüyoruz, duyuyoruz ve acaba tedirgin olmak mı gerekiyor? Çünkü 4-5 sene önce domuz gribi hortladığında hepimiz tedirgin olduk. Acaba böyle kıyafetler giyildi, farklı yaklaşıldı, yakınları tedirgin oldu kendileri zaten. Domuz gribinin gerçeğini sizden öğrenmek istiyorum.
Grip bütün vücudumuzda, hepimizde var. Vücudumuzun direncini kırmayacağız. Ben onu anlatıyorum. Ve de bir liste gönderdim, onu bilmiyorum şimdi geçirebilir miyiz? Yani vücut direncimizi biz güçlü tutarsak hiçbir virüs, hiçbir mikrop canlanıp bizi hasta etmez. D vitaminin yüksekliğinden korkmayacağız. D vitamini yüksek olan kişiler kışın grip geçirmiyor. Normal griple domuz gribinin arasında büyük bir fark yok. Vücudumuzda o virüsler var. Tam 400 tane rinovirüs dediğimiz üst solunum yollarında ve burnumuzda olan virüs var. Bu virüsler uykuda. Bunları canlandırmayacağız, beslemeyeceğiz. Bir de bağışıklık, bunlarla savaşacak olan vücudumuzun askerlerini güçlendireceğiz. Ben onu söylüyorum. En başta da ne geliyor? En başta da D vitamini yükselteceğiz. Sonra antibiyotik kullanmayacağız. Gelişi güzel antibiyotik kullanmayacağız. Bunlar vücudun bütün sistemini ve bağışıklık sistemini çökertiyor. Bu sebeple bir de şey olarak işlenmiş hiçbir gıda yemeyeceğiz. Pakete girmiş hiçbir şey yemeyeceğiz. Trans yağ dediğimiz margarinlerle dolu yağları yemeyeceğiz. Bunlar bağışıklık vücudun direncini kırıyor. Her türlü mikroba karşı, her türlü toksine karşı, her türlü bakteriye karşı. Yoksa biz doğduğumuzdan beri mikroplarla bir aradayız. Vücudumuzun her tarafı mikrop dolu. Bir, başta el yıkamak ama eli zeytinyağlı sabunla yıkayacağız. Kimyasallarla değil. O da çünkü cildimizde de o kadar çok bakteri var ki.
Biz bir de böyle izleyicilerimize hediye paketleri hazırladık şöyle önde. Yani vücudun direncini arttırmak amacıyla ne yapabiliriz diye şöyle hemen bir tanesini şöyle açsam. Siz de bana söyleseniz şuradan şöyle bakabilirsiniz de hocam.
Tamam, çok güzel. Ev turşusu.
Güzel değil mi? Ha.
Turşu. Şöyle ev turşusu olacak. Doğal turşu olacak. Çünkü doğal probiyotiktir. Canlı bakteri vardır. İşte bu canlı bakteriler bağırsaklarımızdaki dost bakterileri güçlendirir.
Bol bol turşu mu yiyelim?
Bağırsaklarımızdaki dost bakteriler güçlenince hastalanmazsınız. Ondan sonra balık efendim. Şimdi kış mevsimindeyiz. Balık. Her türlü balık iyi pişirildiği zaman, yani kızartılmadığı zaman çok önemlidir. Vücudu kuvvetlendirir. Neden? İçinde omega 3 vardır. Siz sağlıklı yağ yerseniz, zeytinyağınızı cimri cimri azar azar koymazsanız. Çünkü <laughs> tereyağınızı ve kuzunun yağını birlikte yiyeceksiniz. Kuzunun yağında omega 3 var. Zeytinyağında omega 3 var. Her türlü sterol var. Her türlü antibiyotik var.
Onun için bunlardan korkmayın. Kalori hesabı tarihe karıştı. Kalori hesabı tarihe karıştı. Yok efendim 1 gramı 9 kaloriymiş. E tamam 10 gram içersen 90 kalori kardeşim. 10 gram zaten ne kadar? Zaten içemezsin, yiyemezsin. Yani hanımefendinin koyduğu işte kuzu eti yağlıymış da efendim. Kuzu etinin yağının yeri ayrıdır. Zeytinyağının yeri ayrıdır insan vücudunda. İkisi de bağışıklık sistemini güçlendirir. Korkmayacaksınız. Yağ yemedikleri için ve de bol bol şeker ve ekmek yedikleri için bu domuz gribinden hastaları kaybediyoruz.
Günde kaç yumurta yiyebiliriz hocam?
Günde yiyebildiğiniz kadar yiyebilirsiniz. Kaç yumurta diye bir şey yok. Bana kaç diye sormayın. Ben sayı veremem.
10 yumurta demişsiniz.
Şimdi 10 taneye kadar yiyebilirsiniz dedim. Bunun hiçbir zararı yok. Eğer alerjiniz yoksa. Çünkü Çin'de hamilelere ve lohusalara 10 yumurta veriliyor günde. Adetleri öyle.
Bir günde.
Gelenek. Evet.
Bir günde.
Ama bir günde 10 taneyi birden oturup yemiyorlar. Onunu birden haşladım diyor. Ben onu söylemiyorum.
7000 bilinen çölyaklı var. Etimesgut Ankara'da yaşıyorum. Çölyak için fırın açmalarını istiyoruz. Yetkililere teşekkür ederim. O fırınlar açılsın.
Hayır, hayır.
Biz de hiç mi açılmaz? Glutensiz.
Gayet yanlış biliyorsunuz.
Doğrusunu söyleyin.
Çölyak hastalarına sesleniyorum. Glutensiz hiçbir yiyecek olmaz. İnanmayın, güvenmeyin, boşuna paranızı harcamayın. Onu söylüyorum. Glutensiz hiçbir yiyecek olmaz. Glutensiz insan vücudu olur. İnsan vücudunu glutensiz yapın, hiçbir şeyiniz kalmaz. D vitamininizi yükseltin, çölyaklar yükseltin. 200'lere 300'lere çıkartın, bir şeyiniz kalmaz. Şimdi buğdaydaki gluten o kadar yapışkan ki gluten glu'dan geliyor. Gluzamp demek. Latin şeyce, Grekçe. Glu zamp demektir. Gluten eğer bakın şimdi maalesef Türkiye'de çölyak hastalarına pirinç yiyin diyorlar. Pirinçte de gluten var kardeşim.
Ne yiyecekler peki? O kadar zor ki.
Çavdarda onlar yiyecek değil. Çölyak demek her türlü tahıla vücut reaksiyon gösteriyor demek. Bitti. Bir de o kadar önemli ki bakın bunu söylüyorum. Yapılan araştırmalar bunu gösterdi. Ben söylemiyorum şey olarak. Ben bir iç hastalıkları uzmanıyım. Ama şu söyleniyor. Genetik değil. Ama ekmek kesilen bıçakla siz soğan dahi doğrasanız o soğan size dokunuyor. Buna biz çapraz bulaşma diyoruz.
Bu kadar hassas.
Çapraz cross contamination. Eğer bulgur pilavı pişmiş bir tencerede ertesi gün kuzu pişiriyorsanız o kuzu size dokunuyor. Onun için glutensiz diye bir şey yok. Glutensiz makarna inanmayın, boşuna paranızı harcamayın. Probiyotik ne demek? Canlı bakteri. Canlı bakteri ihtiva eden neler var? Bir ev yoğurdu.
Evde fermente edilmiş canlı bakteri, canlı mayayla yapılmış yoğurtlar, ayranlar, kefir olabilir. Bir de prebiyotik diyoruz.
Ha.
Prebiyotik ne demek? Prebiyotik de bağırsaklardaki canlı bakteri değil fakat bağırsaklarımızda bulunan dost bakterileri canlandıran, çoğaltan. Başında da ne geliyor biliyor musunuz? Lahana, kuru soğan. Onun için kuru soğandan çorba yapıp için.
Hmm.
Ve de en önemlisi ne biliyor musunuz? Paça ve de paça çorbası. Bol bol kemik suyu. Soya da yalancı östrojen vardır. Soya yediğiniz zaman östrojeniniz artar, meme kanseriniz artar, erkeklerde de memeler büyür.
Oo.
Östrojen doludur soya ve de GDO'ludur. Onun için soya proteininin fayda, soyayı bırakın. Yoğurt var efendim, Türkiye'de yoğurdumuz var, ayranımız var. Çok rica ediyorum. Vejeteryanlar var, veganlar var. Veganlar hiçbir hayvansal ürün yemiyor ama vejeteryanlar yumurta yiyebilir, yoğurt yiyebilir, kuru fasulye yiyebilir, mercimek yiyebilir, mercimek köftesi yiyebilir, mercimek salatası yiyebilir, mercimek çorbası yiyebilir. En güzel yiyecekler bunlar vejeteryanlar için. Ben vejeteryanlara karşı değilim. Onlara filozof olarak onların felsefesine saygım var. Herkese saygım var. Ama Türkiye'de ne yiyebilir? Kardeşim en güzel bizim cılbırımız var. Yoğurtlu yaparız. Sarımsaklıydı, zeytinyağlıydı. En güzel menemenimiz var.
Yumurtayı içine kırıp değil mi?
Daha ne istiyorsunuz?
Ha.
Menemen şey için. Hiç bunları unutuyorsunuz vejeteryanlar için. Kinoa. Vah vah.
Ay hava. Ama bak Füsun abla kaşınıyorsun.
Havan batsın. Havan batsın.
Bak.
Çok havalı hocam. Bütün kafelerde, bütün kafelerde kinoa salatası var.
Havan batsın. Havalıyı falan bırakın. Vücudunuza sağlıklı olan yiyecekler yağ ile beraber, bol tereyağıyla, öyle üvey anne dilimiyle değil, üvey anne ölçüsüyle değil, sizin demin yaptığınız gibi.
Aman ha.
Vejeteryanların beynini yağ çalıştırır. Bütün insanların beynini, hepimizin beynini çalıştıran yağdır. Tereyağıdır, omega 3'tür ve doğal soğuk sıkım zeytinyağıdır. Korkmayın, onun kalorisinden korkmayın. Zeytinden korkmayın. Ben geçenlerde Burhaniye'de 71 tane yedim biliyorsunuz.
Deniz Berkan çok önemli bir şey sormuş. Sultan Hanım'a merhaba diyeceğim şimdi. Diyor ki bu üçüncü kahvesi benim bildiğim hocamın, değil mi?
Evet.
Deniz Bey demiş ki kahve içmek erkeklerde kısırlık yapar mı?
Allah Allah, ilk defa duydum. Bir yaşıma daha bastım.
Bir yerden duymuş.
Kahve, Türk kahvesi en sağlıklı kahvedir. En güzel antioksidandır, en güçlü antioksidandır. Çölyaklar içebilir, yani bağırsaklarını biraz fazla çalıştırabilir eğer ishalleri varsa. Fakat kabızlarsa istedikleri kadar Türk kahvesi içebilirler.
Canan hocam ya dünya tatlısı böyle bir geliyor enerjik enerjik maşallah, Allah uzun ömürler versin. Ne kadar sağlıklı sıhhatli olduğunu bildiğim için görüyorum ve aslında dediklerini keşke biraz daha uygulayabilsem ama işte ben de biraz sizin gibi böyle ekmekle bazen bir mücadele içine giriyoruz.